Gelin gelin, bir şey söyleyeceğim. Adam kazandı. Sayın Ömer Günel yine yeniden Kuşadası Belediye Başkanlığı mazbatasını bugün saat 12'de Kuşadası Adliyesi'nden alacak. Çünkü Kuşadası halkı sen dedi bize çok güzel hizmetler yaptın. Bu hizmet çağı da devam etmesi için seni yeniden Kuşadası Belediye Başkanlığı görevine getirdik kardeşim dedi. Mazbatanı da bugün saat 12'de git Kuşadası Adliyesi'nden al dedi. Çünkü Kuşadası'nı seven bir adam, hayvanı seven adam, doğayı seven adam, insanı seven adam. Bu sevgili adam, bu güzel adam, bu çalışkan, bu doğru adam bırakılır mı? Bırakılmaz. Biz de onu yaptık, bırakmadık. Yeniden oyumuzu verdik. Kuşadası Belediye Başkanlığı'na getirdik. Seni seviyor Sayın Ömer Günel. Unutmayın arkadaşlar. Bugün saat 12'de Kuşadası Adliyesi'ne bekliyoruz. Bu mutlu güne, bu zaferimize siz de davetlisiniz. Çünkü bu zafer hepimizin zaferi. Tüm dostlara selam olsun.